Bay Benz. Bir zamanlar Almanya'nın Bavyera topraklarında motor devriminin eşiğinde sallanan bir dünyada bir mucize filizlenmekteydi. Daimler kasabasının yollarında bir isim yankılanırdı: Bay Benz. İçten yanmalı motorun babası, insanlığa yepyeni bir çağın kapılarını aralayan, rüyalarını çelikle ve ateşle yoğuran bir adamdı. Fakat bu hikaye Bay Benz'in değil, onun hayallerine tutunan oğlu Magnus'un hikayesidir. Magnus, babasının atölyesindeki yağ kokusuna ve motorların tıkırtısına aşinaydı. Ancak onun kalbi demirin soğuk disipliniyle değil, özgürlüğün tatlı hayaliyle çarpıyordu. Magnus'un hayali, babasının ürettiği o devrim niteliğindeki motorları yolların ötesine taşımak ve kimsenin gitmediği yerlere ulaşabilmekti. Bu tutkuyu ilk kez keşfettiği yer ise ailesinin yazlık olarak kullandığı Zeyn Gölü kıyısındaki malikaneleriydi. İşte orada kaderin ağına yakalanacaktı bizimki. Zeyn Gölü suyun ve rüzgarın efsaneleştiği bir yerdi. Gölün üzerine yansıyan dağların sessiz görkemi Magnus'un ruhunu huzurla doldururdu. İşte o yaz Magnus gölde yelken açmaya çalışırken genç bir kız gördü. Kızın adı Frida'ydı. Yerel bir tüccarın, yani bölgenin un ve tahıl baronunun kızıydı. Frida kollarında rüzgarla dans eden bir ruh. Magnus'un aksine sadelik ve doğallığın şiirle bütünleşmiş bir haliydi. Göl kenarında başlayan bu tesadüf bir rüyanın gerçek olduğu gibi yavaşça büyüdü. Magnus, Frida'ya motorlardan, hızdan ve geleceğin yollarından bahsederken Frida ona gökyüzünün renginden, suyun sırrından ve doğanın zamansızlığından söz ederdi. Ancak Frida'nın babası Bay Benz'in oğluyla bu kadar yakın olmasından rahatsızlık duymaya başlamıştı. İki aile arasındaki toplumsal uçurum göldeki yelkenli kadar görünürdü. Frida'nın babası kızının böyle çılgınca icatlarla ilgilenen biriyle vakit geçirmesini istemiyordu. Magnus ise göreceğiniz gibi hayallerinden vazgeçmeyecekti. Sonbahar yaklaştığında Frida'nın ailesi kızlarını alıp Münih'e taşınmaya karar verdi. Magnus babasının atölyesine döndüğünde her sabah Frida'nın gülüşünü duymak için atölyenin penceresine kulak kabarttı ama nafile. Frida Zeyn Gölü'nden çok uzaklardaydı. Magnus geceler boyu yeni bir tür motor tasarladı. Ona göre bu motor yalnızca yolları değil, mesafeleri de aşmalıydı. Frida'ya yeniden kavuşmanın bir yolunu bulmak için durmadan çalıştı.
Soğuk bir kış akşamı Magnus gökyüzündeki yıldızların dans ettiği o uzun gecelerden birinde babasının atölyesinden bir araç çaldı. Bu yeni nesil bir motorla çalışan ilk prototiplerden biriydi ve Magnus bu araçla Münih'e doğru yola çıktı. Rüzgar onun yüreğindeki özlemle yarışıyordu. Ancak kışın sert kollarında motor arızalandı ve sonuçta Magnus donmuş bir dağ yolunda yıldızlarla bir başına kaldı. O gece Frida'dan bir mektup taşıyan bir kervan Zeyn Gölü'ne ulaştı. Mektupta şunlar yazıyordu. Ah sevgili Magnus, babam sonunda ikna oldu. Lütfen beni görmeye gel. Yeni motorlarınla birlikte beraber dünyayı keşfedelim. Fakat Magnus artık Frida'nın beklediği o genç adam değildi. O doğaya yenik düşmüş ve dağın bir başında soğuktan can vermişti. Hayalleriyle yıldızlara karışmış bir hayaletti artık. Mektubun ulaştığı gece Frida, Zeyn Gölü'nün kıyısında Magnus'un hayalini beklerken yalnızca rüzgarın Magnus'un adını taşıdığını duydu. Yıllar sonra Magnus'un o prototipi otomobil dünyasını değiştirecekti. Ancak Magnus'un ruhu hala Zeyn Gölü'nde yıldızların altında Frida'nın sesini bekliyor olacak. İnsanlar o motorları çalıştırdığında hala Magnus'un özgürlüğe olan o aşkını hissedecek. Benz ailesinin adı dünyaya yayılsa da Zeyn Gölü'nde anlatılanlar hep bir masal olarak kaldı. Motorun devrimi gölün sessizliğiyle başlayıp bir yıldızın ölümüyle sona erdi.